Hepinize merhaba.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok sevdiğim oyuncaklarımı tanıtacağım. Ee, birisiyle başlayacağım şimdi. Hemen geliyor. Bununla başlıyorum. Bunu çok tatlı bir bebek. Emziği var, ağlıyor işte, su dolduruyorsun şurasından servisler. Minik yeri de bulunuyor. Ve Missy, bay bay sana. Şimdi bir tane daha gelir servisler. Bu deniz kızı su fışkırtıyor, böyle dolduruyor. Böyle gözlerine basıyorsunuz arkadaşlar ve doluyor ve su fışkırtıyor. Sweet adı. Çok tatlı bir bebek. Kutusu da var. Çok tatlı. Ve hayvanı da var. O da. Merhaba arkadaşlar, şimdi yumurta yiyelim.
Merhaba.
Ve gözyaşımız içinden ne çıkıyor belli değil. <laughs> Bu da Lena arkadaşlar. Çok sevilen bir oyuncak ve kutusu da var. Gerçekten ağlıyor.
Eşyaları. Kendileri ulti zengin olduğu için altın kutusu var.
Çok bana benzeyen bir erkek bebek.
Kanka sen erkek misin? Ne haber?
Bu da sevgilisi.
Sevgilisiyim ben.
Buna eller arkadaşlar.
Karısı. Al tut.
Çok güzel bir oyuncak. Hayvan.
Kutusunu göster. Şöyle.
Çok güzel kokuyor.
Ne yapayım?
Ve papağanımız geliyor.
Düştü.
Papağan.
Papağan ne kanka?
Ablam konuşuyor şu an.
Kafasını aç.
Dıdıdıdım. Çinli bebeğimiz.
Kankamız. Çinli mi kanka? Neyse. Şimdi diğer üstünü giydirir.
Hayır.
Yerine
Ve tarağımız, minicik ayakkabılarımız ve asıl gözlüğümüz daha havalı. Asıl bu daha havalı.
hayvanı.
Ve eteğe dönüşen ve
Eteğe bir El Fatiha lütfen. Tarak. Yine bir El Fatiha lütfen.
Ayağa kalkıyorum ve majestelerimizi de gösteriyorum. Çinli Çinli bu.
Çinli değil kanka, her gördüğün bebeğe Çinli diyorsun sen de kanka.
Ne yapayım abla, dünyanın yarısı Çinli zaten.
Çinli gibi. Şimdi başka bir bebeğimiz geliyor. Bam! Ayağımız. Prens. Ayakkabıları. Aa.
Oturur musun? Açtım. Al.
Hı hı. Güzel ay. Anamızın kış yere gidiyor biliyorsunuz, ev ablası var ve ablasının yanına gidiyor ve üşüyor. Hastam oluyor ve ağlıyor, donuyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik bu videonun da. Ve bütün güzel oyuncaklarımı gösterdim. Çok güzel oyuncaklarımı gösterdim. Zaten biliyorsunuz bir tane ablamın videosu var. Onun
Yok, bilmiyoruz kanka. İzlemediyseniz izlemeyi mutlaka unutmayın.
onunla şey oyuncaklarımızı daha fazla tanımıştık.
Benimle.
Ablam karşıda. Ve o zaman görüşürüz. Bye.